Evinizi ya da iş yerinizi kiraya verdiyseniz aman dikkat, artık maliye peşinizde olabilir. Ceza almak istemiyorsanız bugünden itibaren vergi beyannamesi verin ve ağır para cezasından kurtulun.
Mart ayı vergi ayı.
Ev sahibiyiz.
Beyannamede bulundunuz mu?
Bulunuyorum her sene.
1,5 milyon ev ve iş yeri sahibi için kira vergisi zamanı geldi. Kira geliri elde edenler 1 Mart 27 Mart arasında beyanname verecek.
Ne evimiz var ne dükkanımız var, kuru bir maaşımız var.
Kira vergisinden kaçmak imkansız çünkü Maliye Bakanlığı beyanname vermeyenleri ya da eksik bildirim yapanları elektrik, su, doğalgaz gibi aboneliklerden ve tapu kayıtlarından tespit edecek.
Kimse vergi vermek istemez ki yani, çünkü insan cebindeki parayı vermek ister mi?
Ev sahibi kiradaki evinden geçen yıl toplamda 3800 liranın altında gelir elde ettiyse vergiden muaf olacak. Ama bunun için 27 Mart'a kadar kira gelirinin 3800 liradan az olduğuna dair dilekçe vermesi şart. Aynı şekilde iş yeri kira geliri yıllık 30 bin lirayı geçmeyenler de kira gelir beyanı vermeyecek.
İş yerim var.
Kaç tane var?
İki tane.
Ne kadar alıyorsunuz her birinden aylık?
Birinden 850 alıyorum, birinden 750 alıyorum.
Peki kira gelir vergisi nasıl hesaplanacak? Örneğin aylık 1000 lira, yıllık 12 bin lira kira alan biri önce bundan 3800 liralık vergi istisnasını düşecek. Geri kalan 8200 liradan bu defa da %25'lik götürü gider çıkarılacak. Yani 2050 lira. O parada düşülünce 6150 lira kalıyor. İşte bu vergisi ödenecek miktar. Mal sahibi o paranın %15'ini yani 922 TL'yi devlete vergi olarak ödeyecek. Buna bir de 47 liralık damga vergisi eklenecek. Bağlı olunan vergi dairesine gitmek ya da gib.gov.tr internet sitesinden başvurmak yeterli. Hesaplanan vergi peşin ya da iki taksitle ödenebilecek. İsteyen kredi kartıyla verecek. Ödememenin cezası ise verginin 7 katı. Sahibi olduğu evi başkasına kiralayıp bir başka evde oturanlarla lojmanda ve yurt dışında yaşayanlar oturdukları evin kirasını gider olarak gösterip vergi indiriminden yararlanabilecekler.
Ben şu kadar kira alıyorum ama bunun karşılığında da kiralık evde oturuyorum deyip eşitleyebilirler.
Konutuna kızı ve damadını yerleştirenlerdense vergi alınmayacak. Aynı şekilde anne, baba, çocuk veya kardeşin kira ödemeden oturduğu eve de vergi yok.
Sigortasız işçi çalıştıranlara sanki böyle bir örtülü af gibi bir şey çıktı.